Herkese selam merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte voleybol oynuyoruz. Evet arkadaşlar.
Top kaçtı.
Arkadaşlar biz böyle bir videoya karar aldık. Böyle çocuklar ve gençler 12 yaşlarında ya da daha topu eline süren kız çocukları için böyle bir video çekmeye karar verdik.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi size hangi hareketleri göstereceğimize bakacağız. Evet, ilk hareketimiz bu arkadaşlar. Sonraki hareketimiz bu. Sonraki hareket bu. Ve bu. Evet arkadaşlar, gösterdim. Bunları yapamadım çünkü kameraya gelebilirdi.
Evet.
O yüzden ben kameracı buraya geçebilir misin? Şöyle çek bize. Gözüküyor değil mi? Gözüküyorsa iyidir. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Top şurada kaldı.
Arkadaşlar onda biter. Şimdi kaç oldu? 1-0 oldu. Cemal önde.
Arkadaşlar şu siyah şey olan file gibi düşünün konu. 2-0.
Hoppa!
3 1-0.
1. Hop 2.
2-0.
Cemal. Arkadaşlar bu hareket de var.
1 2 1.
Sen Cemile sen sus. Kaç? Ben kaçtım? Birim değil mi ben?
Hayır, sen ikisin, Cemal bir.
Birim ben.
Hayır, Merve 2. Merve 2.
Ben de ilk oldum.
2 2. Hayır. Hayır. Hayır, 2 2.
Evet, ben şimdi attım ya.
Evet.
2. Bir şey olmaz. Olmadı ya.
4-2. Kameraman. Bak senin gözünü sürüyor. Vallahi bak bir gün o gözlerine ağzı sürüyor.
Evet arkadaşlar. Bunu yaptım. Yes! Kaçım? Üçüm. Üçüm.
Top kaçtı.
Cemal hep kaçırma.
E sen de kaçırma.
Hapisim.
Hadi. Gene şuraya geç. Kameracı.
He, bana kameracı deme, ben senin kardeşinim.
Hoppa! Yes.
4 2.
Dördüm ben. Ben dördüm.
Top uçtu.
Hoppa.
Ben 6'yım.
Üçsün. Altı mı?
6 mı?
Üçsün.
Ne?
Evet, şimdi 4 oldun.
Nasıl ya?
4 4.
İzleyicilere soralım.
4 4.
Yorumlara yazın, skor ne?
Arkadaşlar yorumlar kapalıysa bir sorunumuz yok. YouTube yapabilir. Yorumları nasıl açılabiliyorsa başka bir videonun altına yazabilirsin.
Bir de arkadaşlar skoru yazmayı unutmayın.
Evet. Kaç kaç. Unutmayın.
Ya nasıl?
Hoppa! Evet. 5 oldum. 4'tüm 5 oldum. 6 oldum.
Ama oha.
6 oldum. Acaba Cemre bizi çekiyor mu? Acaba. Düz çekiyor da beni çekmiyor galiba.
<laughs> Dümdüz kalmış.
Merve bak o sayılır o zaman ya. Çok uzağa atıyorsun.
Ablişko baba kişko. Abiko baba kişko. Ablako baba kişko. <laughs> At.
Tuttum.
Gördüğünüz üzere.
Hoppa.
7 3.
7 7.
Top uçuyor.
Allah kahretsin.
Tuttum. Tuttum. Tuttum.
Aynen.
Orada.
Tuttu bu arada. Araba sayılmıyor.
Aynen tuttum. Bak şimdi ne oluyor?
Ya tamam. Kaç? Ben 7'yim. 7'yim ben.
Aynen.
Sen kaçsın?
Ben
5 değil miydin?
5
Tamam.
Ama skoru yorumlarda.
7'ye 5. 10'da biter. Yes. Yes. Vallahi uzatmadım.
Tuttu.
Hayır bana ne, bana ne, bana ne?
Tamam tamam.
Baksanıza.
Kaçım ben? 8'im değil mi?
Sen 8 oldun. Cemal 6 oldu. 5'ti. Cemal 7 oldu. Bir fark var.
7'ye 8.
7'ye 8.
Son bir fark var. Cemal eğer bir tane daha atarsa 8-8 beraber olacak. Onda bittiği için. Onda bitiyor.
Yes!
Tamam mı?
9'um. 9'um. 9'um.
Tamam, onda bitiyor.
9'um. Çevir çevir çevir. 9'um arkadaşlar.
Onda bitiyor. Oo, çok iyi gitti bu.
Hayır bana ne, bana ne?
Tamam.
Kaç?
Ben de 8'im.
Kaçsın?
8-9.
Tamam, sende olduğu için senden başlıyorum.
9-8.
Ya bir daha.
Abliş. Ablişko babakişko.
Tuttum, bana ne bana ne?
Hayır, oradan sekiyor ama oha. Bana ne, 9'um.
Tamam, 9'a 9 ve 10. 10. 10. Kazandım.
10. Evet, onda bitti. Evet arkadaşlar, Cemal'i buraya alalım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Beğendiyseniz katmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar bir de yorumlara skor yazın bakın. Vallahi.